Topun başında Orkun Kalesi'nde dikkatli Icardi geliyor Mauro Icardi Panenka Icardi'den Panenka 2-2 Galatasaray golcüsüyle beraberlik golünü buldu Thank you Şey yaptı. Sen mi şey yaptın? Sen oldun. Bası çıktı o. O, şey o. Ya, Arkası müsait, gel gel. Geliyorum. Gel, rahat ol. ne oldu lan? İyi oldu, hatchback oldu araba. Daha iyi oldu. <laughs> Sedan kullanışlı olmuyordu da. Üstlerinden at.